Şimdi evet, Bennet işgalde ne iş yapmıştı? Ne yapmıştı? Onu kendi sesinden dinleyeceğiz. Sonra kısa bir ara vereceğiz. Yaprak'la başlayacağız. Ve sonra da gideceğiz. Çok önemli kayıtlar dinlettik bu gece. Fakat hele ilk bölümde mektubat.
Mektup, kayıt.
Evet efendim. Ee, bu kayıtta efendim Bennet bir hayli yorgun. Çünkü dediğim gibi konuş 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 diye fazla yormuştuk. Ee, bu işkence, tutuklamalar, güvenlik meselesi, polisçilik oynama meselesi falan, onlara sanki bugün böyle bir film çevrilecekmiş, çevrilecekmiş gibi Bennet efendim o zamandan otuz küsur sene öncesinden otuz yedi, yetmiş dört, otuz sekiz sene öncesinden cevap veriyor.
otuz sekiz.
Şimdi efendim dinliyoruz. İlk Hanım, ben şeyi koyuyorum, siz lütfen görüntülerle idare buyurunuz.
Bana liste veriliyordu. Yani şunlar şunlar tevkif edilsin. Tabii bu, bu benim vazifem değildi. Bu daha ziyade polis vazifesi idi.
Evet.
Fakat nerede bulunduklarını, yani nerede saklandıklarını benim öğrenmek vazifemdi. Fakat mesela tevkif etmek benim, benim vazifem değildir. Bu istihbarat meselesi değildir.
Evet. Evet.
Tabii bu polis meselesi. Ben Crocker Oteli'nde hiçbir vakit ben vazife yapmadım. Evet. Crocker'e, ben Agopyan Han, bu başka yer.
Ha,
Crocker Oteli'nde yalnız İngiliz askeri polis merkeziydi. Değil mi? Ben, ben oradaydı, hiç vazife yapmadım.
Agopyan.
Agopyan'da ben bir um, yüzbaşı um, Chaytor, Yüzbaşı Cunningham ki Türkçe iyi biliyor, bir de şişman bir, kim onun ismini, sonra bir bu bizim şairi, meşhur şairin eniştesi um, Blunt, Blunt, Scone Blunt ve vesaire, bunlar Whittall filan var. Biz bütün oradaki teşkilat yedi sekiz kişiden ibaret. Bunun fakat biz tabii biz hiçbir um, polislik yapmıyoruz. Yani tevkifat filan ve biz bizde mahkeme yoktu. Yalnız malumat toplamak.
Evet.
Fakat ben herkesi tanıdığım için birçok kişi bana gelirlerdi şikayet için, bilhassa gelip yani Benim babam ne için Malta'ya göndermişler sen bileceksin.
Evet.
Bazen bir, bir mesela bir aynı isimden başka bir, bir, bir yanlışlık, bir evet. Adi bir yanlışlık oldu. Bazen ben de bunu bunu tabii düzeltebilirdim. Malta'dan üç dört kişi, Süreyya Hanım vardı, kimin onun babası bir Tatar idi. Agapayev mi? Süreyya Hanım'ın babası. Süreyya Hanım biliyor musunuz kimdir? Çünkü herkesi tanıyordum.
Evet.
Ve e, benim bazen verdiğim malumat ve bir tesir etti. Bunun için ona herkes zannetti ki ben e, benim hususi bir kudretim vardı. Yani ve evet, Kapitan Bennet, Kaptan Bennet. Tabii benim mevkim yani orada e, şeysi benimle, herkes benimle konuşuyordu. Bizim Erkan-ı Harp Türkçe bilen yoktur. Onlar kendi, onlar hep kapalı kaldılar. İngilizlerle görüşmek isteyenler bana geliyordu. Ne vakit bir bir bir, bir nazır bir şey istiyor, beni benimle görüşüyor, ben bütün nezaretlerine gezerdi. Bunun için beni çok emniyetli zannetti herkes ve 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 bu bunu bu kanaattan dolayı ben kuvvetim arttı ve evet. Bu beni yani ne vakit bir polis müdürü sefarethaneden sormaktansa bana, ben, benden sordular. Bunun için benim um, orada nüfusum büyük olduğunu zannettiler. Fakat bu zandan dolayı <laughs> oldu. Yani bir hakiki bir şeyim yoktur. Benim kudretim bundandı ki herkesi tanıyordum ve herkes beni biliyordu ve kim bir şey isterse bana geliyordu ve, ve çünkü o, o zaman ben çok eh, aktif idim. Yani gel, sabahtan geceye kadar çalışıyordum ve ve ordu bana çok itimat etti. İngiliz ordusu, İngiliz. Çünkü öyle değildir. Çünkü o, o zamandan kalanlar bile biliyorlar ki ben esasen ben İngiliz-Türk dostluğunu tesis etmek istedim.
Evet.
Çünkü ben bun, buna inanıyordum. Biz de bizim, benim mahiyetimde ancak altı zabit vardı. Benim teşkilatım bundan ibaret. Hiçbir asker yoktur bende. Yalnız beş, altı zabit.
Evet efendim. John Bennett'i dinledik. Ee,
Süreyya Hanım kim?
Şey olmadığını ne derler, polis değilim, istihbaratçıydım.
Hmm.
Ben <laughs> yakalayıp polise veriyordum diyor açıkçası.
Ama şey diyor işte, Türkçe bildiğim için herkes bana geliyordu. Ben çok önemli bir insan seviyesindeydim diyor.
Evet, herkes bana geliyordu diyor. Evet, evet, evet.
Süreyya Hanım kim orada geçen?
Evet. Kim biliyor musun? Bu da Agabay demiş.
Hmm.
Agayev.
Ağaoğlu.
Şey, Ağaoğulları.
Ağaoğulları işte, Ağaoğulları.
Ağaoğlu mu?
Süreyya Ağaoğlu.
Hmm.
Aa.
Şimdi o da sonra şey anlatıyordu. Ee, babasını tevkif ettik diyor. Gitmiş işgal merkezini basmış. Babam nerede benim diyor.
Hmm.
Tatar dedi Azeri.
Evet.
Şeyse.